Üstün Patent'in Kimleri Görüyorum podcast'ine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz mühendisliğin, kadın dayanışmasının ve sivil toplumun birleştiği ilham verici bir hikaye olacak. Konuğumuzsa TÜMKAD, Tüm Mühendis Kadınlar Derneği Kurucu Başkanı sevgili Ülfet Öztürk. Ülfet Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş buldum. Nazik davetinize ayrıca teşekkür ediyorum. Bugün burada olmak çok heyecanlı benim için.
Biz teşekkür ederiz burada olduğunuz için. Ülfet Hanım, konuşacak çok fazla konumuz var. Hemen başlayalım. Endüstri mühendisliği eğitiminizin ardından kurumsal kariyerinizin büyük kısmını, yani 17 yıl gibi böyle dile kolay bir süreyi Tofaş'ta geçirdiniz.
Tabii.
Şimdi bu deneyim size neler öğretti diye soracağım. Bunu şuradan yanıtlamanızı rica edeceğim. Bugün sizi bir sosyal girişimci olarak görürken o kimliğinizi hazırlamak üzere bu kurumsal kariyer neler kattı size?
Teşekkür ederim. Evet, Tofaş'ta 17 yılımın da üstünde bir zamanımı tamamladım ama otomotiv sektöründe 24 yılımı tamamladım meslek hayatımda. Her bulunduğum kurum içerisinde öğrendiğim şeyler oldu. Tofaş aslında biz çalışanlar olarak ve genelde Bursa sektörü içerisinde her zaman bir okul olarak değerlendirilir. O yüzden bir Koç Holding çalışanı olarak, bir Tofaş çalışanı olarak da hakikaten o okul olma duygusunu orada çok hissettim. Çok şey öğrendim. Ekip olmayı öğrendim, stratejiyi öğrendim, proje planlamasını orada öğrendim. Tabii bildiğiniz üzere Koç Holding her zaman çalışanların gelişimine önem veren bir holding ve tüm kurumları içerisinde barındırdığı tüm kurumlar da aynı şekilde, şirketler de aynı şekilde. Biz Tofaş içerisinde her zaman aslında şanslı olan kadın mühendislerdik. Şöyle ki gelişmeleri önden takip ediyoruz ve buna göre eğitiliyoruz. Kendi içimizde kendi eğitmenlerimizi yaratıyoruz. Gelişimleri yine destekleniyor. Çok farklı projeler içerisinde çalışıyoruz. Bunlar uzun soluklu projeler de oluyor. Tabii ki tüm bu süreç içerisinde aslında stresi yönetmeyi öğreniyorsunuz. Ekip içerisinde bir ekip üyesi olmayı öğreniyorsunuz. O ekibin içerisinden aslında kendi başınıza bir lider çıkartmayı öğreniyorsunuz. Tabii ki bir endüstri mühendisi olarak da okul hayatımda, mühendislik mesleğim içerisinde de bana katan çok şey oldu teknik bilgi anlamında. Tofaş'ta yine teknik bilgi anlamında çok şey öğrendik. Problem çözmeyi öğrendik. Bunun nasıl yapmamız gerektiğini öğrendik. Aslında şöyle bağlamak lazım. Bir sosyal girişimci olarak da erkek egemen bir topluluğun içerisinde bir kadın mühendis olarak da var olmak çabası, çalışmaları benim günün sonunda bunu bir sosyal girişimciliğe de çevirmeme aslında katkı sağladı demek istiyorum. <laughs>
Ya Ülfet Hanım, o kadar güzel anlattınız ki hem o işte birlik olmanın ve beraber çalışmanın gücünü, hem kadınların bir araya geldiğinde veya iş dünyasında kendi ayakları üzerinde durduğunda yaratacakları güçten bahsettik ki bunlardan konuşmaya devam edeceğiz. Yani burada soruları böyle işte kadın mühendisler, kadın çalışanlar olarak sorarken aslında keşke bunu yapmayacağımız bir dünya düzeninde olsaydık diye geçiriyoruz içimizden.
İşte.
Ama maalesef içinde bulunduğumuz şartlar öyle olmadığı için işte kadın çalışan olmak, kadın mühendis olmak konusunu konuşup orada güçlendireceğiz birbirimizi. Oralara geleceğiz. Ama öncesinde birazcık bu sivil girişimci tarafınızdan bahsedelim. Sosyal girişimcilikten bahsedelim. Önce Bursa Mühendis Kadınlar Derneği'ni, ardından TÜMKAD'ı, yani Tüm Mühendis Kadınlar Derneği'ni kurdunuz. Buradaki motivasyonu merak ediyorum. Yani bir eksik görüp onu doldurmak amacıyla mı yola çıktınız?
Çok teşekkür ediyorum. Kıymetli bir soru benim için. Aslında her zaman şunu söylüyorum. En çok konuşmaktan keyif aldığım konu TÜMKAD, BUMKAD. BUMKAD her zaman gönlümüzde olacak. Bursa Mühendis Kadınlar Derneği olarak biz bu yolculuğa başladık. Motivasyonumuz neydi? Tabii ki biraz önce de ifade ettiğim gibi mühendislik mesleği aslında cinsiyetleştirilmiş bir meslek. Mühendis dediğimizde toplumun algısı, aslında hepimizin algısı daha çok erkek mesleği olarak tanımlanıyor. Hatta bugün hala yapay zeka bile bunu artık daha eril bir meslek olarak görüyor. Biz biraz önce de ifade ettim. Kendi kurumum içerisinde aslında şanslı bir kadın mühendistim. Çünkü bu konuda destek alıyordum. Çünkü Koç Holding He for She'yi yıllar yıllar öncesinde çalıştırmaya başlamıştı. Biz eğitiliyorduk bu konuda, toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda sadece biz değil, erkek meslektaşlarımız da eğitiliyordu. Sahadaki arkadaşlarımız da eğitiliyordu. Ama her kadın bizimle aynı haklara sahip değil kadın mühendislerimiz. Dolayısıyla biz kendi kurumumuz içerisinde gelen stajyer kadın mühendis adaylarımız vardı, arkadaşlarımız vardı. Tabii ki onlarla stajyerlik dönemlerinde yoğun çalışmalar yaptık. Bir sohbetimiz oldu, bir dostluğumuz, arkadaşlığımız oldu. Sonra kadın mühendislerin, adaylarımızın aslında bir takım hikayelerini dinlemeye başladık. Bu hikayeler tabii çok bizim ruhumuzu aydınlatan hikayeler olmadı ve şöyle hissettik. Ya biz burada bir ekosistemin içerisindeyiz ve aslında konuya daha hakimiz. Hala kurumumuz içerisinde de He for She'ye önem veriliyor. Toplumsal cinsiyet eşitliği ile ilgili çalışmalar yapılmaya çalışılıyor. Ama dışarıdaki ekosistem öyle değil. Ve bir gün ben arkadaşımla öğle vaktimizde çok sevdiğim yine Tofaş'tan yakın arkadaşım bir kadın mühendisimiz Funda'yla otururken bunları konuşurken ve o kadın mühendis adaylarımızın, stajyerlerimizin ya böyle bir şey anlattı, ilginçti, enteresandı gibi ya bazı hikayeler bizim aslında boğazımızı düğümleyen şeyler oldu. Dedik ki hiçbir kadın mühendis adayımız tekrardan bir şey keşfetmemeli ya da bazı zorlukları kendi başına aşmamalı ya da bu motivasyon kayıplarını, bu özgüven kayıplarını kendi başlarına çözmeye çalışmamalı. Bunun için bir şey yapmalıyız. Aslında tüm konu buradan, bu yolculuk böyle başladı. Ve ben o gün şunu söyledim. Ya biz neden kendi topluluk hareketimizi yaratmıyoruz? Ben çok uzun yıllardır toplum gönüllüsüyüm. Yani yaklaşık 15 yıldan fazla Kalder Bursa Şubesi'nde de çalışıyorum bir sivil toplum gönüllüsü olarak. Sonra düşündüğüm zaman aslında üniversite dönemlerimde de gönüllüydüm. Birçok konunun içerisinde her zaman gönüllü olarak dahil olmaya çalışıyordum. Tabii insan her şey farklılaştıkça, yaşamınızda sivil toplum gönüllülüğünü tecrübe ettikçe geçmişe dönüp aslında benim yolculuğum buralarda başlamış demeye başlıyorsunuz. O anları hatırlıyorsunuz bir taraftan da. Ve bu yolculuk böyle başladı. Biz bir şeyi dert ettik. Bu aslında kadın mühendis adaylarımızla başlayan, onların sohbetiyle ve onların hikayeleriyle başlayan bir yolculuktu. Ve sonra dedik ki mesleğin cinsiyetleştirilmesini ortadan kaldırmamız lazım. Kadın mühendis adaylarımıza destek vermemiz lazım. Ben iyi bir kurum içerisinde çalışıyorum. Çok destek alıyorum bu konuda, eğitiliyorum, her konuda eğitiliyorum. Birçok konuda belki sektörün içerisindeki birçok kadın mühendisine göre çok daha şanslıyım. Çünkü hızlıca tüm gündeme dahil edilebiliyorum. Buna entegre ediliyorum kurumum tarafından. O zaman dedik ki kadın mühendislerimize de destek vermeliyiz, eğer bizden bir yardım istiyorlarsa. Ve sonra dedik ki ama aslında biz lise ve ortaokul çağındaki çocuklarımıza da destek vermeliyiz. Çünkü onların bu yeni dünya düzeni içerisinde STEM alanında da yönlenmeye ihtiyacı var. Mesleğimizin doğru anlaşılmasına ihtiyacı var. Hatta bugün geldiğimiz bu noktada diyoruz ki toplum içinde aslında bu ön yargıları kırmaya yönelik farklı şeyler yapmalıyız. Ve bu yolculuk böyle başladı. 5 yıl önce Bursa Mühendis Kadınlar Derneği'ni kurduk. 22 Temmuz 2025 tarihinde de 6. yaşımıza giriyor olacağız ve 5. yaşımız içerisinde 13 Eylül 2024'te de BUMKAD'ı ismini değiştirdik ve TÜMKAD olduk. Şu anda artık ulusala açıldık. İzmir'de, Ankara'da, İstanbul'da, Eskişehir'de ve Sakarya'da temsilciliklerimizi açtık ve aslında tüm Türkiye'de temsilciliklerimizi açmak istiyoruz şehirlerde. Tüm kadın mühendislerimizle bir araya gelmek istiyoruz aynı çatı altında.
Çok kıymetli çalışmalar gerçekten. Belki buradan da hani biz de bir duyurusunu yapmış oluruz. Bu çatı altında bu çalışmalara destek vermek isteyen, farklı şehirlerde yaşayan kadın mühendislere.
Harika olur, harika olur. Bu konu bizim için çok önemli. Türkiye'nin tek kadın mühendis derneğiyiz. Aslında bu kurulum çalışmalarımız esnasında ortaya çıktı. Çok araştırma yaptık. Ben bir sivil toplum gönüllüsüyüm ama yine de bir derneğin nasıl kurulması gerektiğini tam bilmiyordum. Çok çalıştık, çok araştırdık ve o sırada fark ettik ki aslında mühendis kadınların aynı çatı altında toplandığı bir dernek yok. Genelde mimar ve mühendis iş insanları, iş adamları, iş kadınları olarak bir araya gelen dernekler var. Onlar da çok kıymetli. Ben Türkiye'deki sivil toplum kuruluşlarının topluma olan faydasını ve katkısını çok önemsiyorum. Bu konuda çok ciddi çalışmalar oluyor. Ama kadın mühendisleri de sadece kadın mühendislerin olduğu da bir çatıyı da biz yaratmış olduk. Türkiye için de Türkiye'nin tek kadın mühendis derneği olmak bizi ayrıca tabii gururlandırıyor.
Yani toplumu değiştirmek için birlikte olmanın, birlikte çalışmanın öneminden Kimleri Görüyorum podcast'inde zaten sıkça bahsediyoruz. Biraz ben işin arka planını size sormak istiyorum. Şimdi iş hayatında kadın olmanın getirdiği zorlukları tüm kadınlar az çok biliyor elbette. Ama bunu mühendislik boyutundan konuştuğumuzda bizim bilmediğimiz, görmediğimiz arkada nasıl bir denge oyunu var? Biraz ondan bahsetmenizi rica edeceğim. Yani burada karşılaşılan zorluklar neler ve bu bariyerlerle mücadele için sizin kendi kendinize geliştirdiğiniz yöntemler bunca yıl boyunca neler oldu?
Çok teşekkür ederim. Baştan beri söylediğimiz gibi mühendislik zaten çok erkekle eşleştirilmiş, erkeğin yapabileceği bir meslek olarak gözüküyor. Burada aslında en büyük zorluğumuz bu, karşı karşıya kaldığımız. Bu aslında bu algı sonrasında kadının uzmanlık dalını seçmesinde, hangi mühendislikte okumasıyla ilgili de tabii yönlendirmeyi yanlış yaptırıyor. Bu sadece Türkiye'nin sorunu değil, tüm dünyanın sorunu. Çünkü kadın endüstri mühendisi olmalı, çevre mühendisi olmalı, ziraat mühendisi olmalı gibi bir takım ön yargılar var. İşte makine mühendisliğinde ne işi var, inşaatta ne işi var gibi ailenin yönlendirmesi, toplumun yönlendirmesi, zaman zaman hocaların yönlendirmesi. Biz ise şunu ortaya koymaya çalışıyoruz. Diyoruz ki kadın istediği her mühendislik dalını yapabilir. Burada yeter ki kadın kendi yeteneğinin ve yetkinliğinin farkında olsun. Şimdi bir taraftan liderlik vasıfları aslında hani araştırmalar da bunu artık söylüyor. Liderlik vasıfları erkek davranış biçimiyle eşleştirilmiş durumda. Oysa ki böyle değil konu. Liderlik vasfı erkek davranış biçiminden ayırt edilmesi gerekiyor. Şimdi Ne oluyor? Bilinçli ya da bilinçsiz bir takım tabii ki davranış biçimleriyle karşı karşıya kalıyoruz biz kadın mühendisler olarak. Çünkü bir erkek sinirlendiğinde masaya yumruğunu vurduğunda, diyelim ki bir iş ortamı içerisinde, bir tartışma konusu içerisinde bu çok normal karşılanırken bir kadının sesi titrerse, gözü dolarsa diyor ki çok hassas, burada stresi yönetemiyor. Hemen bir algı var bu konuyla ilgili. Burada çok da yeterli değil. Bu böyle değil. Benim de kadınsal olarak davranış biçimim bu. Ben sinirlendiğimde masaya belki yumruğumu vurmuyorum. Bunu yapmak istemiyorum ama orada sesim titreyebilir. Ama bu benim kadınsal bir davranış biçimim. Bunların birbirinden ayırt edilmesi lazım. Tabii ki günümüzde artık özellikle büyük kurumlar toplumsal cinsiyet eşitliği ile ilgili kadını çok destekleyici çalışmalar yapıyorlar. Ama bunun tüm tabana yayılması lazım. Orta ölçekli, küçük ölçekli şirketlerde de bu konunun daha ciddiye ele alınması gerekiyor. Kolay değil erkek egemen bir topluluğun içerisinde bir kadın mühendis olmak. Çünkü bazı ön yargılar kadını ikinci olarak dinliyor her zaman. Önce belki daha çok erkek meslektaşımın söylediği konu öncelikle olabiliyor. Kadının işte bu davranış biçimleri, kadının güçsüzlüğü, kadının burada yetersizliğiyle eşleştirilebiliyor. Bunları aşmaya çalışıyoruz. Biz de ne yapıyoruz? Kadın mühendis adaylarımızın bu tip duygu durumuyla karşı karşıya kaldığında aslında konunun böyle olmadığını, bu konuda neler yapmaları gerektiğini, nasıl davranmaları gerektiğini, eğer böyle bir şeye maruz kalırlarsa bunu nasıl aşmaları gerektiğiyle ilgili biz TÜMKAD olarak da bununla ilgili destekler veriyoruz. Bunları söyleyebilirim. Kadın daha çok çabalıyor. Bu zaten istatistiksel olarak da raporlarla da kanıtlanmış bir şey. Hala biliyorsunuz sektörün içerisinde ücret eşitsizliği var. Bu aynı yaşta erkek meslektaşımla ya da daha yeni kariyer yolculuğumun başındayken bu ücret eşitsizliği %15.6 civarındayken 40 yaşında bir kadının, çocuklu bir kadınla bir erkek meslektaşım arasında bu oran %25'lerin üzerine çıkıyor ücret eşitsizliği konusunda. Bunların hepsinin tabii ki çözülmesi lazım. Sektörün içerisinde yani sadece mühendis kadının maruz kaldığı bir durum değil. Tüm meslek dallarındaki kadın arkadaşlarımın aslında maruz kaldığı bir durum. Kadını destekliyoruz diyorlar.
Bakıyorsunuz sadece bir kadın mühendis var mesela kurumun içerisinde. Bu bazen çok mış gibi bir durum oluyor. Sadece hani orada kadını desteklediğini göstermek için ortaya konan bir şey. Bazen şöyle bir durum oluyor. Kadınla erkek sürecin sonunda bir herhangi bir pozisyonla ilgili sürecin sonunda finale kalmış oluyorlar ama bir bakıyorsunuz kadının yetkinliği daha da iyiyken ama yine de erkek meslektaşımız seçilmiş olabiliyor. Bunların hepsi, ya ben bunu tabii ki çalıştığım kurum içerisinde böyle olduğunu söylemiyorum ama kadın mühendislerimiz, meslektaşlarımız, yol aldığımız arkadaşlarımız ya da hikayelerini dinlediklerimizde, sorunlarını dinlediğimiz arkadaşlarımızda sektörün içerisinde bu tip sorunlar olduğunu biliyoruz.
Yani bütün bu söyledikleriniz aslında tüm kadınların en az bir tanesinin yaşadığı olaylar veya çevresinden duyduğu olaylar. Özellikle işte o verilen duygusal tepkiler, masaya yumruk vurmak veya kadının sesinin titremesi, ağlaması. Şimdi biz birine bir güçlülük tanımı yaparken birini daha güçsüzlük olarak görüyoruz. Halbuki iş hayatında ya masaya yumruk vurmak aslında ne kadar absürt bir tepki olmalı. Sesin titremesi ne kadar böyle ufacık bir şeyken burada algımızı da değiştirmemiz gerekiyor. O yüzden işte birlikte olmaktan ve toplumsal olarak bir şeyleri değiştirmekten bahsediyoruz. İşte dilden başlıyor bu değişim, bizim zihnimizden başlıyor. Daha gidecek çok yolumuz var ama böyle çalışmaları, böyle bu kadar sizin gibi tutkulu insanları gördüğümde de o yolda emin adımlarla yürüdüğümüzü fark ediyorum. Çok mutlu oluyorum o yüzden. Biraz da böyle cam tavanlar üzerine konuşalım.
Çok teşekkür ederim.
O cam tavanların kırılması gerekiyor. Var mı böyle örnekler veya formüller aklınızda cam tavanları yıkıp geçmek için?
Ya cam tavanlarımız var. Zaman zaman iş hayatım içerisinde benim hissettiğim dönemlerde oldu. Çünkü kadın olarak zaten çok daha fazla çaba sarf ediyorsunuz erkek meslektaşınızla çalışırken. Erkek meslektaşınız tarafından desteklenebilirsiniz ama yine de kadınların %75'i kendilerini ortaya koymak için erkek meslektaşlarından çok daha fazla çalışması gerektiğini düşünüyor. Bu anketlerle ortaya çıkmış bir konu. Cam tavan konusunu hani biraz önce sizin ifade ettiğiniz gibi keşke bunları hiç konuşmuyor olsak. Ne zaman konuşmazsak zaten pozitif ayrımcılığı da o zaman konuşmuyor olacağız. Yapıyoruz, hepimiz yapıyoruz. Cam tavanları kırmak çok da kolay bir şey değil. Şöyle söyleyeyim.
Mesela bir iş başvurusu oluyor. Yine istatistiki olarak raporlarda da kanıtlanmış. 10 tane yetkinlik sıralamışlar iş başvurusu içerisinde. Kadın bu yetkinliklerin 7 tanesine, 8 tanesine sahipse diyor ki ya ben ikisiyle ilgili hiçbir bilgim yok. Ve iş başvurusu yapmaktan vazgeçiyor. Erkek aynı pozisyonda olsa bile diyor ki tam bana uygun bir iş. Ve o iş başvurusunu yapıyor. Şimdi bu bir cam tavan. Kadına karşı tüm bu davranış biçimleri kadınlarda cam tavanı oluşturuyor. Kadın şunu da hissediyor. Üst kademeye çıktıkça erkekleşmesi gerektiğini hissediyor. Biz bunun da önünde durmaya çalışıyoruz. Yani kadınlarımız kadın olarak, kadın davranışlarıyla, kadın kimlikleriyle o üst düzeyde olmalılar. Erkekleşmemeliler. Yani bu büyük sorunlarımızdan bir tanesi bizim. Biz hakikaten tüm arkadaşlarımız, yani tüm meslektaşlarımızda bunu gözlemliyoruz. Belki biz bile yapıyoruz farkında olmadan ama davranış biçimimizi değiştiriyoruz. Çünkü dediğim gibi bilinçli ya da bilinçsiz, sizin ifade ettiğiniz gibi dile de çok fazla yansıması var. Ne diyorlar? Erkek gibi kadın. Kadının o gücünü ifade ederken erkek gibi kadın tuttuğunu koparır diyorlar. Ve kadın bunlarla aslında tecrübe edinerek kariyer yolculuğuna devam ediyor. Hep bu tip dildeki bu ona aslında övgü gibi sunulan, onu överken, onu işte harika gidiyorsun derken, performansın çok iyi derken her zaman erkek nitelikleriyle bu övgüleri alıyor ve kadın zamanla farkında olmadan diyor ki işte ben ilerliyorum ama demek ki orada biraz daha erkek davranışlarını kendime katmalı ve öyle ilerlemeliyim. Bu bence en büyük cam tavanlarımızdan bir tanesi. Dediğim gibi yani yetkinliğinin o alanda olmadığını düşündüğü an oradan vazgeçiyor, o işten vazgeçiyor, o projeden vazgeçiyor. Bu da bizim cam tavanlarımızla ilgili. Çok kolay değil kırmak. Biz de buna bir taraftan dernek olarak da tüm üyelerimize ses olmaya çalışıyoruz. Çünkü bu aslında düşünce biçimini ve bu algıyı ortadan kaldırmamız lazım öncelikle. Sen de yapabilirsin. Sen de makine mühendisi olabilirsin. Ama yeteneğinin farkında ol. Neleri yapabildiğini, neleri yapamadığını, güçlü kaslarının farkında ol. Güçlü kaslarını ilerlet, daha da güçlendir.
Ama şöyle düşünüyoruz, yeteneğinin farkında bir kadın makine mühendisliğini seçtiğinde belki de bu dünyaya büyük bir tasarımla imza atacak belki de. Çünkü geçmişe baktığınızda, tarihsel aslında dünyanın bugüne gelişine baktığınızda birçok değişimi kadınlar, kadın mühendisler yaratmış. Ama biz daha çok erkek meslektaşlarımızın değişimleriyle biliyoruz. Açıkçası çok samimiyetle şunu söyleyebilirim ki derneği kurarken ve tüm bu araştırmaları yaparken biz de bunların farkında olduk. Bir kadın mühendis olarak bu kadar yıllardır sektörün içerisindeydim ama tarihteki bayrağı teslim aldığım kadın mühendislerin neler yaptığını ve bugünün dünyasına gelmesi için nasıl bir katkı sunduğunu bilmiyordum. Bunların hepsi cam tavan.
Evet, yani çok böyle kapsamlı bir cam tavan açıklaması oldu. Hani bizim cam tavan dediğimizde aklımıza çok daha farklı örnekler gelirken hani özellikle o kadınların ilerledikçe, lider konuma geldikçe erkekleşmesi noktası çok enteresandı. Bunun üzerine düşüneceğim. Çok teşekkür ediyorum buna değindiğiniz için. Bir diğer yandan da hani kadınlar bütün bunlarla uğraşırken farklı yönlerle de öne çıkıyorlar.
Ben teşekkür ederim.
Bütün yetkinliklerinin, teknik yeterliliklerinin yanı sıra. İşte duygusal zeka, empati, liderlik becerileri, bunlarla kadınlar sahada nasıl farklılıklar yaratıyorlar? Sizin gözlemleriniz ne oluyor burada?
Kesinlikle farklılık yaratıyorlar. Yine çünkü raporlarla, analizlerle, verilerle kanıtlanmış durumlar. Kadın aslında üst yönetimde kadın olduğunda görmüşler ki firmaların itibarı, performansları ve kazançları çok daha fazla. Biz de tabii ki aslında kadının üst yönetimde de var olması için de çaba gösteriyoruz bir taraftan. Tabii empati yeteneğimiz erkek meslektaşlarımızla, hani onunla ilgili de raporlar var ama burada kadının ifade ettiğiniz yetenekleri daha ön plana çıkıyor. Çünkü biz varoluşumuzdan itibaren, yani doğumumuzla beraber kadın kimliklerimizle aslında çok şapkalı olarak bu hayatı devam ettiriyoruz. Yani kadın sadece ben tabii mühendislik tarafından bunu değerlendiriyorum. Kadın sadece bir mühendis değil. Kadın bir anne, bir eş, bir evlat, toplum gönüllüsü, belki önemli bir konu savunucusu ve tabii ki bu çok şapkalılık aslında önemli bir yetkinlik. Şöyle bir şeyden bahsetmek isterim.
Biraz espriyle olacak. Eşimi bir gün aramıştım. Önemli bir konu var yolda. Ben dedim ki yani böyle böyle bir durum var. Hani bununla ilgili senin bir fikrini almam lazım. Bir suskunluk oldu. Dedim ki hani bir şey mi oldu, sustun? Yolda dedi önemli bir şey oldu. Biz erkekler siz kadınlar gibi değiliz. Aynı anda birçok şeyi yapamıyoruz. Hani sen bana hem bir soru soruyorsun. Şu anda trafikte de bir sıkışıklık oldu. Bunun farkında olması çok hoştu benim için. Çok destekleyici bir şeydi. Kadın duygusal zekasıyla, empati yeteneğiyle ve bu çok şapkalı olma biçimiyle aslında birçok konuyu aynı anda düşünüp çalışabilme yeteneğine de sahip. Bu tabii ki ona bir hız kazandırıyor. Aslında her noktada hız kazandırıyor. Mesleğin içerisinde de hız kazandırıyor. Kadının aslında bir ekip bir yönetmesi de burada onun güçlü kaslarından biri. Bu yetenekleriyle bir ekip yönetmesi. Çünkü empati yeteneğinin yüksek olmasıyla beraber ekip içerisindeki krizleri çözme, problemleri ortadan kaldırma, riskleri görme, ekibini iyi tanıma, ekibi motive etme konusunda da aslında özellikle duygusal zeka ve empati noktası kadına ciddi bir güç kazandırıyor. Ve yapılan araştırmalarda kadınların, yani bir ekip içerisindeki kadın lider olması tüm ekibin motivasyonunun bir erkek lidere göre çok daha yüksek olduğunu gösteriyor.
Ve bütün bunları ne kadar çabasız yapıyoruz.
Bunları ifade edebilirim.
Yani aynı anda bir şeyleri yönetmek, empati, hani hiç düşünmeden hayatımız içerisinde sürekli yapma kasını geliştirdiğimiz şeyler bunlar gerçekten de.
Evet, dolayısıyla paralelde birçok işi aynı anda yapabiliyor. Bu çok önemli bir yetkinlik.
Kesinlikle yani hani kendi hayatımı düşünüyorum. Bu kayda gelene kadar sabahtan bu yana ne kadar çok şeyi aynı anda yaptığımı, hani birkaç saate baktığımızda bile bunu görebiliyoruz.
Değil mi?
Ülfet Hanım, çok teşekkür ederim. Artık yavaş yavaş sona yaklaşırken Üstün Patent'in Kimleri Görüyorum podcast'indeyiz ve bizim için önemli temalardan bir tanesi de fikri mülkiyet elbette. Siz dernek bünyesinde kadın mühendislerin projelerini korumaya yönelik patent, marka, tasarım tescili gibi çalışmalara yer veriyor musunuz? Son olarak da onu sormak isterim.
Teşekkür ederim. Tescillenmesi gereken bir proje ortaya çıktığında bunu önemsiyoruz. Mesela derneğimizin isim hakları gibi. TÜMKAD şu anda açılımı Tüm Mühendis Kadınlar Derneği ama iki isim hakkı da bizde, yani Türkiye Mühendis Kadınlar Derneği içinde. Türkiye ismini almayı çok önemsiyoruz, istiyoruz. Bunun bir takım isterleri var ve bu isterleri de aslında temsilciliklerle, üye sayımızın artmasıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. Ama bir taraftan İçişleri Bakanlığı'ndan da Türk, Türkiye, ulus gibi kullanabilmek için de bir onay alınması gerekiyor. Mutlaka ve mutlaka isim hakkımızı tescilliyoruz. Yine kendi kadın mühendislerimizden, kendi üyelerimiz arasında bu konuyla ilgilenen arkadaşlarımız da var. Sağ olsunlar, bu konuda destek oluyorlar. Ama bizim için de marka, patent, bunların tescillenmesi ya da bir projenin tescillenmesi konusu önemli. Belki zaman içerisinde şu anda yaptığımız tüm projelerin sürdürülebilir olmasını çok önemsiyoruz. Kutup Yıldızı mentörlük projemiz var. Belki bunun da zaman içerisinde artık sanki isim tescilinin yapılması gerektiğini ben son dönemde hissediyorum. Burada mentörlük projemiz içerisinde artık çok çok önemli iş paydaşlarımız oluşmaya başladı. Ve tüm Türkiye'deki üniversitelerden kadın mühendis adaylarımızın başvurusunu alıyoruz bu proje için ve aslında tüm üniversiteler, tüm Türkiye'deki üniversitelerdeki kadın mühendislerimiz projeye çok hakimler, ismini artık biliyorlar. Bu tip konular önemli. Çok önemli. Dediğim gibi belki bazı projelerimiz için de bundan sonra tescil konusunu konuşmaya başlayacağız kendi içimizde.
Ülfet Hanım, çok teşekkür ediyorum. Harika bir bölüm oldu. Bir araya geldikçe, konuştukça, birbirimize alan açtıkça, birbirimizi kucakladıkça neleri başarabileceğimizi, değiştirebileceğimizi, aslında ne kadar güçlü olduğumuzu hani içten içe hissediyoruz ama bir kere daha duymuş olduk. Çok teşekkür ediyorum Kimleri Görüyorum podcast'ine konuk olduğunuz için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bizim derneği kurarken bir mottomuz vardı. Biz yaptığımız hiçbir işi sosyal sorumluluk olarak görmüyoruz. Toplumsal zorunluluk olarak görüyoruz. Gönüllülüğümüzün dahi bir sorumluluk olduğuna inanıyoruz. O yüzden birlikten ifade ettiğiniz gibi güç doğacak. Aslında kadınlar her birimiz hangi meslekten olursak olalım, hangi projenin ve programın içerisinde olursak olalım, hangi topluluğa bağlı olursak olalım, beraber güçlüyüz.
Kesinlikle öyle. Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir cümleyle kapatmış olduk bu bölümü. Kimleri Görüyorum podcast'inin bir sonraki bölümünde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.